Cin yakalamak caiz midir? Cinler insanları nasıl esir ederler? İspiritizma celselerinde ruh diye gelen varlıklar nedir? Cin midir? Diyor. Cin yakalama gibi müminlerin mükellef oldukları bir iş, bir vazife yoktur. Evvela. Cenab-ı Hak Kur'an'ın ayatıyla, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyyir beyanat ve beyinatıyla bu mevzuda getirdiği bir teklif yoktur. Bir vazife, bir mükellefiyet yoktur. Bu mevzuda belki bizim duyduğumuz, bildiğimiz şeyler onların da bizim yanımızda sadece bizim gibi Allahu Teala'ya ibadet ettikleri hususudur. Tıpkı bizim gibi mükellef oldukları, bu dünya tıpkı onlar için de bizim gibi bir imtihan dünyası olduğu, onlar da burada Allah'ı tanımaları, Esma-i İlahi müteala etmeleri, sıfat-ı ilahi karşısında hayretten kendilerinden geçmeleri, ahiretlerini burada hazırlamaları vazifeleriyle vazifeli bulunuyorlar. Bu işleri yapacak bizim gibi gidecekler. Ne onların vazifesi cümlesindendir ne de bizim vazifemiz cümlesinden. Biz onlarla uğraşalım, onlar da bizlerle uğraşsınlar. Cin taifesi bize zarar verecek şekilde bizimle uğraşsa Allah indinde mesul olur. Bizler de onlarla onları rahatsız edecek şekilde uğraşırsak Allah bizi mesul tutar. Mahkeme-i Kübra'da hesaba çeker bizi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu iki tayfa arasında belli prensipler vaz etmek suretiyle sınır hasıl etmiştir. Mesela gıdalarını tayin buyurmuştur, şunlara şunlara dokunmayın buyurmuştur. Artık onlar mesela sizin kemiklerinizden veya üfunetli yerlerinizden, samanlarınızdan, bilmem nelerinizden nasıl besleniyorlar bilemiyoruz. Belki onlar onların radyoaktif şeylerinden, maddelerinden istifade ediyorlar. Belki neşrettikleri gazlardan istifade ediyorlar çünkü latif cisimler onlar. Nasıl? Tayyip ruhlar, revaihi tayyibeden. Mesela melek gibi varlıklar güzel kokudan hoşlanıyor. Öyle de habis ervah ayrı çeşit kokulardan hoşlanıyor. Belki cin tayfası da sizin işte kemiğinizin, etinizin kokusundan hoşlanıyor. Belki de gıdası onlar. Onun için muhbir-i sadık onların ve bizim gıdalarımız mevzuunda sınırlar vaz etmek suretiyle hudut tecavüzü durumunu önlemiş bulunuyor. Biz onların hududunun içine girmeyeceğiz, onlar da bizim hududumuzun içine girmeyecek. Bir misalle bunu size arz etmiştim İstanbul'da cereyan etmiş bir vaka olarak. Onlar da bize hayvanatı saire şeklinde bağışlayın, suretinde, temessülünde görünmeyecekler. Tabi kötülük yapabiliriz. Yaparız, ondan dolayı muhafaz olmayın. Bize de diyor ki siz onlara seslenin, ikaz edin, gidin deyin. Şayet gitmezlerse onlardan değildir. O zaman müdahalenizi yapın buyuruyor. Bunlar sınırlardır bizim için. Onun için cin tayfasına eziyet edip onları celbetmek burada hiçbir manası olmadan eğlence falan yapmak bu en azından bir loğuttur, bir eğlencedir, füzuli bir iştir. Vakit işgal ve israfından ibarettir. Ama umuru hayriyede cin tayfasını emrine müsahhar edeceğiniz kimseleri kullanmanızda bir beis yoktur. Bunu evvela Cenab-ı Hak yerde ve gökte her şeyi sizin emrinize müsahhar ettiği prensibine dayayarak söylüyorum. Onlar da emrimize müsahhardır bir bakıma. İkincisi olarak da doğrudan doğruya hem cinsimiz olan Süleyman Aleyhisselam'ın emrine müsahhar olmalarından anlıyoruz ki beşer için oraya gitmeye bir yol vardır. Beşer o yolu takip edip oraya gitmelidir. Ve aynı zamanda en küçük masiyete karşı dahi tir tir titreyen bir nebiye tecviz edilen bir mevzu meşru dairede haliyle arkadan gelenlere de tecviz edilebilir. Hususiyle Enbiya-i Salife'ye ait ahkam, haklarında nesh olduğuna dair bir hüküm yoksa Kur'an'da ve hadis-i şerifte, umuru hayriyede cinleri kullanmada beis yoktur. Anladık mı bunu?
İfadelerim belki karışık oldu. Cinleri hayırlı işlerde kullanmada bir beis yoktur diyorum. Hayırlı işlerde. Nasıl olacak hayırlı işler? Mizaha almayın yalnız. Ciddiyet içinde arz ediyorum. Rusya'nın dünya hakkında vereceği hükümlere ait planları çaldırtabilirseniz hiçbir zarar yoktur bunda. Belki sevap vardır. Amerika'nın dümenlerine muttali olmak için kullanabilirseniz fenime ve biha. Seyyidina Süleyman Aleyhisselam durduğu yerde durdu da orada nerede hakimse. Ta efendim Sebe'de oranın melikesi Yemen'deki melikenin esrarına vakıf oldu. Onu hükmü altına aldı. Cinlere ve ifritlere iş yaptırttı. Vaka kendisinin gücü ve kuvveti. Hususiyle nezd-i nübüvvetinde bulunan bir ilmi ledünne sahip birisi ki قَالَ الَّذِي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ إِلَيْكَ طَرْفُكَ. Gözünü açıp kapayıncaya kadar ben onu tacıyla tahtıyla celbeder getiririm diyen ve İsrail kaynaklarına göre Asef bin Belhiya diye birisi vardır. Ve Süleyman Aleyhisselam cinler üzerinde hükmünü icra ediyor. Tahtı tesirini alıyor, tahtı teshirini alıyordu. Ve düşmanlarını böyle hakimiyeti altına alıyor, yeryüzünde adilane bir hüküm icra ediyordu. Yapabilirseniz yaparsınız bunu. Ama bu mesele tabi herkesin hevesine göre kullanmaya gelince cin mevzunu da aşar, bu bir heves mevzu olur. Üniversite imtihanlarına giren talebenin daha çok kafasındaki hülyası, üniversite sorularını çaldırma olur. Devlet reislerinin, ricali devletin bu mevzudaki şeyleri de efendim, belki merkez bankalarından para aktarma mevzu olur. Hususiyle Türkiye gibi gırtlağına kadar düyun-u umumiyeye müstaharak devletlerin, Osmanlıların inhitatı anında maruz kaldığımız keyfiyettir. Böyle IMF'nin efendim şeyinden saklı yerlerinden paraları hiç onlara sormadan, teminat mektubuna falan başvurmadan çaldırma imkanı olsa çok güzel olacak derler. Herkes hayaline göre bir şey yapar. Fakat şu kanaati ısrar edeyim, belki bir gün gelecek, yeryüzüne salih ibad varis olduğu gibi aynı zamanda Allah tam teshir imkanını da verecek. Güvercini kullanmadan cinleri kullanmaya kadar o devrin salih insanları, o devirde Allah'ın emirleri altına verdiği, onların emri altına verdiği her şeyi kullanma ve teshir etme imkanına sahip olacak. Yeryüzünde Süleyman Aleyhisselam'a yakışır ve seza, adilane bir hükümranlık tesisi imkanını bulacaklardır. Bir kısım ayat-ı beyinatın işaretından, ahadis-i nebeviyenin beşaratından bunu anlamış, nakletmişler. Ben de sadece burada size tercümanlık yapıyorum. Cinler insanları nasıl esir ederler? Bazı kimseler cinleri tahtı tesirlerini aldıkları gibi bazı laubali cinler onlar da insanları tahtı tesirlerini alırlar. Mazhar olduğumuz esma ile onlara müdahale ettiğimiz gibi mazhar oldukları esma ile müdahale ederler. Ebu Bekir İbni Ebi Dünya diyor ki, cinler istedikleri zaman istedikleri şekle giremezler. Bu mevzuda da bir hadis, zayıf bir hadis irad ediyor. Belki mazhar oldukları bir isim vardır, onu söyler şekil değiştirirler. Temessülden temessüle intikal ederler. Mesela diyelim ki Musavvir ismi, cinlerin esmasından böyle bir şey yok. Musavvir ismini söylediği zaman hayalinden neyi geçirirse o şekle girer. Mesela ağaç dedi, ağaç şeklinde görünür. Yılan dedi, yılan şeklinde görünür.
Cinler böyle bir kısım esmaya mazhardırlar. Onlar kendi daireleri ve sahaları içinde bazı kimseleri tahtı tesirlerini alırlar. Fakat umumiyet itibariyle biz cinlere mazhar olan ve onların tahtı tesirine giren insanların iki yolla bu duruma maruz kaldıklarını görüyoruz. Hatta birini şubelendirmek suretiyle üçüncü bir yolda diyebilirim. Bunlardan bir tanesi, ruh ve melaike mevzunu size tahlil ederken, arz etmeye çalışırken arz ettiğim bir husus vardı. Bu spiritüalizm mevzuunda çalışanlar, ruh mevzuunda çalışanlar, cin mevzuunda çalışanlar, bütün metafizik vakalarla meşgul olanlar, umumiyetle çok defa rehbersizlikten ötürü, rehberler olmadığından bazı güçlü, kuvvetli cinlerin tahtı tesirine girerler. Bu artık bizim bulunduğumuz mekan buğutları içinde yaşamazlar, zihnen ve fikren. Onun için onların tutum ve davranışlarını siz ters görürsünüz. Sizin giygi giyeceğiniz yerde onlar çıkarır çıplak gezerler. Ve onların konuşmalarını hezeyan bulursunuz. Hekimlik açısından bazı şeyler görürler, onlar onlara halüsinasyon derler, göz halüsinasyonu. Sizin duyduğunuz dalga boylarının dışında sesler gelir kulaklarına, hekimlik açısından onlara da kulak halüsinasyonu denir. Halbuki onlar buğut değiştirdiler artık. Başka bir alemle kontak oldular, oradan gelen şerareleri dinliyor ve oraya şerare gönderiyorlar. Rehbersizlikten yanlış bir muhalece ve müdahaleyle bir röntgen mütehassısının kendisini şualara kaptırıp, bedeni ve cismani zarara uğradığı gibi cinlerle iştigal eden kimseler de yolunda muhalecede bulunmadıklarından ötürü rehbersizliğin getireceği bir hatar vardır, ona duçar olurlar. O bakımdan çok iyi rehber bulmadan bu türlü spiritüalist hafleler tertip edip cinleri, şeytanları çağırma yolunu tutmamalı. Ancak o sahneye çok iyi hakim olabilecek rehberlerle yapılıyorsa tecviz edemeyeceğim belki bu türlü mahafil ancak o zaman yapılmalı, çünkü aklı kaybetme ihtimali vardır. İkinci mevzu da şudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tayin ve tespit buyurduğu sınırlarda haddinizi aşıp onların sınırları içine girme olur. Onların gıdalarına dokunursunuz. Belki bazen de onlara kastedersiniz, size ilişirler onlar. Siz onlara iliştiğiniz gibi ilişirler. Ayaklarını kırarsınız, başlarını ezersiniz, dikkatli olmazsınız. Muhbir-i Sadık bu mevzuda dikkate davetin çağrının yanı başında bir de dualarla daima etrafımızda bir atmosfer meydana getirmemizi tavsiye ediyor. Mesela buyuruyor ki bir insan sabah akşam Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semiul alim. Bir insan sabah akşam bunu okursa ona hiçbir şey isabet etmez 3 defa. Onlardan gelebilecek bütün arızalardan masum kalırsınız. Ve bir yere gittiğiniz zaman ilk defa Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halaka ve zera, başka bir rivayette ve bera ilavesi de var. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halaka ve zera ve bera okursanız orada hiçbir şey size isabet etmez. Bunlarla biz Efendimiz manevi tahşidat yapmaya bizi davet ediyor. Siz bir atmosfer meydana getireceksiniz veya manyetik bir alan meydana getireceksiniz. Onlar ona sokulmayacak, kaçacaklar. Zarardan masum kalacaksınız. Bunu yapacaksınız, zararlardan korunmuş olacaksınız. Bir üçüncü husus da şudur bu mevzuda. İnsanların bazı ahvali, insanlarla eğlenmek isteyen maskaracı cinler için müdahaleye elverişli olur.
Mesela abdestsiz olur. Onun için kadınların fevkalade hallerinde kadınlara müdahale edildiğine şahit oluruz. Aybaşı gibi hallerinde, lohusalık gibi hallerinde kadınların yalnız bırakılması, duasız bırakılması çok doğru değildir. Bazen rahme kadar tesirlerini icra etmek suretiyle çocuğu ifsad edebilirler. Bu mevzuda da yine sahih hadise Efendimiz ferman buyurur. Allah'ım beni şeytandan, şeytanı benden uzaklaştır. O en mahrem, en hayati ve en beşeri mevzu icra mübaşeret ettiğiniz zaman Allah'ım şeytanı benden, beni şeytandan uzaklaştır diye dua edeceksin. Demek rahme kadar müdahale ediyorlar. Ve yine sahihinde görüyoruz. Hiçbir çocuk dünyaya gelmez ki şeytan tarafından ona temas edilmiş olmasın. Ancak Mesih İbni Meryem ve anasına temas edilmemiştir. Kendini söylemiyor mütevazi Nebi, kendisi sertac ibtihaç, Mesih'ten evveldir. Kendini söylemiyor ama hususu onu söylüyor. Binaenaleyh oraya kadar müdahale edebilecek tayfaya karşı çok hassas olunması lazım. Ve bunu hulasa edeyim. Erkeklerin ve kadınların fevkalade hallerinde müdahale etme, yani bir açık bir gedik vardır, müdahale edebilirler. Fikri yapısına müdahale edebilirler. Ruhi yapısına müdahale edebilirler. Asabi keyfiyetine müdahale edebilirler. Tesir etmeyecek gibi şeyler bazen o esnada tesir edebilir. Ayet ve hadislerin onların bu mevzudaki zararlarına parmak basmasına mukabil, pratik ve ehlullah'ın beyanı ise bu mevzuda bizi böyle bir hususa götürmektedir. Onun için abdestsiz durulmasın zinhar. Kadınlar da fevkalade hallerinde yalnız kalmasınlar. Abdest alma durumu olmasa dahi Allah'ı tesbihten, takdisten, temcidden, tebcilden geri kalmasınlar. La ilahe illallah okusunlar, Muhammedur Resulullah desinler, Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halaka ve zera ve bera desinler, Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema desinler, okusunlar. Sadece o fevkalade hallerde Kur'an okunmaz, ayat-ı beyinat okunmaz, ayet-el kürsü okunmaz. Auzu dahi çekilir. İspirtizma celselerinde ruh diye gelen varlıklar cin midir? Hem bu mevzuyu yapanların hem de büyük ehlullah'ın bu mevzudaki beyanlarına istinaden yüzde büyük bir nispette ispiritizma celselerine, haflelerine gelen kimselerin daha ziyade cin olduğu kanaatı hakimdir. Ervah-ı habisi olduğu kanaatı hakimdir. Mesela Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini çağırıyorlar. %99,9 gelen Mevlana Celaleddin Rumi'nin ruhu değildir. Çünkü o meclislere iştirak eden kimselere yardımcı cinler vardır. Arraflar vardır. Onlara yardımcı cinler vardır. Bu mevzuda eğer beyan getirme, ifade getirme, eğerse ruhları çağırma durumunda olan o kimseler hiçbir zaman Hazreti Mevlana gibi kimsenin makamına ulaşamaz ki onu çağırsın. Ehlullah'tan bir tanesine soruyorlar. Diyorlar ki falan müceddidin ruhunu çağırabilir misiniz? Ehlullah'a soruyorlar. Falan müceddidin ruhunu, diyor ki biz nerede, o nerede? Biz hiç görmüyoruz ki onları. Bundan anlıyoruz ki biz öyle büyük İmam Gazali, İmam Rabbani, Asr-ı Müceddidi gibi kimselerin ruhlarıyla temas temin etmek için en az onların makamına çıkacak seviyede olmak lazım. Size kendi başımdan geçmiş bir hikaye anlatayım. Askerde komutanlarımızdan bir tanesi binbaşı mescide müdahale etti. Ben de cinnetim üzerinde gördüğünüz gibi zaten hiç anlatmaya lüzum yok. Görüyorsunuz nasıl bir tip olduğumu. Caminin kapatılması mevzuunda kapatan binbaşı, bende nefer. Afazanım kabardı, kükredim, isyan ettim. Ben bu adamın hakkından geleceğim dedim.
Bir dilekçe yazdım. Çok ağır bir dil kullandım dilekçede. Ve doğrudan doğruya dedim bunu kurmay başkanlığına ulaştıracağım. Daha evvel de Bereket Kurmay Başkanı'na bir tanıdığından mektup getirmiştim. Ve bir iki mevizemde de Kurmay Başkanı'nın yaveri beni dinlemiş, tanıyormuş, bilemiyorum. Allah hazırlamış o zemini, yoksa içeriye gidiyormuşuz, bildiğim bir şey yok. Dilekçeyi aldım, doğru Kurmay Başkanı'na gittim. Ben orada koridorda dolaşırken yaver dışarıya çıktı. Ne arıyorsun dedi sen burada? Dedim ben Kurmay Başkanı'nı göreceğim. Ne dedim, dilekçem var dedim. Asker adına Fethullah Gülen. İsyanmış bunlar hep askerde. Aldı, baktı, güldü, okudu. Dedi sen hiç askerlik bilmiyorsun dedi. İş nizamname de bilmiyorsun. Oğlum dedi askerde silsile-i meratip diye bir şey vardır. Bir erkeğe bir hiyerarşi. Sen üstüne söyleyeceksin, o da üstüne, o da üstüne, o da üstüne. Sana bir hikaye daha anlatayım dedi. Kurmay Başkanı'nın huzuruna en küçük girebilecek kimse binbaşıdır dedi. Bundan aşağısı giremez dedi. Kurmay Başkanı'nın huzuruna ancak binbaşılar girebilir, maslahatlarını götürür, hikayelerini onlara anlatır, dertlerini anlatır, derman alır geriye dönerler. Şimdi Hazreti Mevlana'nın ruhunu çağırıyor, taharetsiz adam. Mümkün mi o habis, o redi ruh, Hazreti Mevlana gibi mübeccel bir insanın, İmam-ı Gazali gibi mübeccel bir insanın, İmam-ı Rabbani gibi mübeccel bir insanın, mualla ruhunun bulunduğu mualla mevkiye çıksın da onu çağırsın, mümkün değil, gelmezsen. Belki onların kılık ve kıyafetlerinde Mevlana külahıyla gelen bir ruhtur, bir cindir. Onlarla istihza ve alay ediyor, o zavallılar da bu işin farkında değiller. Ve bazıları da bu mevzuda trans haline girmek suretiyle Mevlana bana bazı şeyleri dikte ettiriyor diye bazı şeyler, hezeyanlar yazıyor. Mevlana'nın ruhu bana anlatıyor diye bazı hezeyanlar yazıyor. Cinler, habis ruhlar bazı meseleleri dikte ediyorlar, farkında değil. Çünkü bu mevzuda ruhların gelip dine ait size bazı şeyler telkin edeceğine dair Hz. Adem'den Efendimiz'e kadar hiçbir peygamberin beyanı yoktur. Kur'an'da da bu mevzuda sadir, şeref südür olmuş bir beyan yoktur. Öyleyse bu hususta bütün dikteler insanları maskaraya alma bağışlayın, istihza etme baştan çıkarmadır. Ve bu türlü beşerin başına musallat olmuş kefere ve fecere vardır. Mevzu geldiği için ben işin ehemmiyetine binaen, meselenin ciddiyetine binaen üzerinde durmak istiyorum. Böyle rehbersiz kimselerin, bana Mevlana geliyor, İmam-ı Rabbani geliyor, Gazali geliyor, Abdülkadir Geylani Hazretleri bazı meseleleri dikte ettiriyor şeklinde böyle bir havaya kapılmasının encamı çok daha sevindirici olmayacaktır. Hasan Sebbah'a evvela bu türlü esintiler gelmeye başlamıştır. Hani Üsture tarihinin bize anlattığı üç büyük arkadaş. Hasan Sabbah, Ömer Hayyam ve bir de Nizamül Mülk. Selçukilerin bidayetinden efendim en büyük medreseleri açan, Darülfünun'u inşa eden, en büyük rasathaneleri tesis ettiren, Selçuki padişahlarının yanında sağ kol, sol kol olarak hareket eden bu büyük devlet adamı, ilim adamı ve diyanet adamı Nizamül Mülk. Aynı medrese menşeli bir de Ömer Hayyam var. Bu da muvazenesini bulamadığından dolayı materyalizme gitmiş dayanmış. İlim adına İslam'a kazandırdığı şeyler çok materyalizme dayanmış. Bir geçmiş gün için beyhude feryat etme, bir gelecek gün içinde boşuna bilmem ne etme, geçmiş gelecek masal hep bunlar. Eğlenmene bak, ömrünü berbat etme Ömer Hayyam.
Öbürü de Hasan Sabbah. Ciddi bir spiritüalizme balıklamasına dalmış. Balıklamasına dalmış ve kendini kurtaramamış. Ervah-ı habisenin tasallutuna maruz kalmış. Evvela Hasan Sabbah dediler ki sen mücedditsin. Olabilir mi? Nasıl olmaz canım? İşte mücedditsin bak. Sen şimdi Bağdat'ta duruyor musun? Duruyorum. Bak şimdi İran'daki meseleleri, mesela Tahran'daki meseleleri görüyor musun? Görüyorum, tamam. E başka nasıl olacak da? İnsanların ahvaline nigahban mısın? Nigahbanım. Ve bu maskaraya uydurma cennetler, cehennemler yaptırdılar. Binlerce sünni kılıçtan geçirdiler. Vakit geldi mi? Karmati harekatı da böyle başladı. Tarihte misalleri çoktur bunların. Ervah-ı habisenin tasallutuna maruz kalmış, Kur'an'ın beyanatının ve sünnetin beyanatının dışında getirip yeni beyanat vaz eden, yeni bir çığır açan, bana da bir şeyler geldi diyen çok mütenebbiler vardır. Yani peygamber taslakları vardır. Ve bunların sonuncusunu 20. asırda faturasını İslam milleti olarak çok pahalıya ödeyerek şahit olduğumuz birisi vardır, Gulam Ahmet. Kadiyani mezhebinin ve dininin kurucusu bir sapıktır bu. Hindistan'da zuhur etti, daha Pakistan yoktu. Pakistan meydana gelmeye hazırlanırken, yani Hindistan Pakistan'ı doğurma sancılarını çekerken, İslam harekatın başında da bu Kadiyaniler vardı. Muhammed Ali Cinnah da bunlardan bir tanesiydi, Pakistan'ın ilk reisi cumhuru. Gulam Ahmet'in hayatını okuduğumuz zaman, şimdiye kadar yazılmış 20 tane hayatı var. İlhamlarını okuduğumuz zaman aynen cinlerin tasallutuna maruz kaldığını görüyoruz. Başta çok masumdur bu zavallıcık. Hindistan'daki yogizme karşı reaksiyon olsun diye İslam'ı yüceltme maksadına cinlerle temas temin etmiştir. Yogi malum, dilini gırtlağına sokar, 6 ay bir şey yemeden içmeden yatar. Başına gaz yağı döker, tamamen bizim bulunduğumuz bulutların dışına çıkartıran halinde cayır cayır yanarken tebessüm eder. Bu müthiş bir ruh gücüdür. Bunlara galebe çalıp bu yolla İslam'ın üstünlüğünü göstermek için kendini böyle yogizme verdi. Ama biz Müslümanlar arasında bu işin cereyan etme şekline göre fakirizm diyoruz buna. Hindular arasında yogizm, Müslümanlar arasında da fakirizm. Gulam Ahmet fakirizmle işe başladı. Fakat ervah-ı habisi hükmünü icra ettirdi. Evvela beyanatlarında şunu görüyoruz, ilhamlarında, vahiylerinde. Kendisine muttasıl müceddit olma fikri telkin ediliyor. 20. asırda her şey şirazeden çıktı, bunları düzene koyacak sensin, evet sensin. Ve ma erselnâke illa rahmeten lil âlemin sensin. Bunları görüyoruz kendisinden. Ve bu arada yine ervah-ı habisenin hem Pakistan hem Hindistan'a karşı batıcı müstemlekeciler hesabına çalışmaya Gulam Ahmet'i sevk ettiğini görüyoruz. Katiyen kitaplarında diyor ki, biz müstakil bir İslam devleti kursak dahi, bir Hindistan devleti kursak dahi, hiçbir zaman İngiliz babalarımızın, Kral Ferdinand'ımızın, Kraliçe Elizabeth'imizin bize getireceği saadeti temin edemeyeceğiz. Ancak İngilizler sayesinde cennet hayatı yaşama imkanı vardır. Bırakın istiklal ve hürriyeti, esir olmak çok daha iyidir. Burada başkasının esiri olursanız orada hür olacaksınız. Kitaplarında paragraflar halinde görüyoruz bunları.
Bunlar ervah-ı habisenin tasallutuna maruz kalma ve İngilizler tarafından da belki besleniyordu bilemiyoruz. Oradaki bir tekevvünü önlemek için. Halbuki daha sonraki beyanlarına bakınca Gulam Ahmet karşımıza daha farklı çıkıyor. Bu defa beyanlarında sen Mihdi'sin sözünü görüyoruz. Mihdi'sin sen. Ahir zamanda recülü muntazır. Yeryüzünü adaletle dolduracaksın. Cevirle doldu, şimdi sen adaleti getireceksin. Bu da ikinci devresidir. Ervah-ı habise yakasını bırakmamıştır. Son bir safhaya geliyor ki, Rabıtanın ve başka menşelerin hakkında neşrettiği kitaplar. Hususiyle Allame Keşmiri'nin Hazreti Mesih hakkında neşrettiği 100 hadis mevzuu ve onun arkasında hata sevap cetveli gibi noktayı nazarlarını çürütücü mahiyetteki eserlerle durumunu görüyoruz. Katiyen diyor ben Hazreti İsa'yım. İndim işte falan yerdeki anamın içine girdim, filan yerde şunu yaptım. Ve hayatının bu döneminde ise alüfte aşüfte kadınlarla hemdem olduğuna şahit oluyoruz. O Kerimhanlar filan vardı, hani İsmailiye sapık mezhebi. Tıpkı onlar gibi her türlü gayri meşru işin içine girdiğini görüyoruz. Allah muhafaza buyursun. Ve bunlardan bir tanesi de yine İran'da zuhur edip ve sonra Abdülhamit devrinde Türkiye'ye sürgüne gelen, Edirne'de ikamete mecbur edilen, fakir oradayken Kabe diye tanıdıkları evi de görmüş, o evde o gün için tek reisleriyle görüşme durumunu da elde etmiştim. Bahaullah vardı. Daha sonra da Kurretül Ayn Tahire tarafından Bahaiye tarikatı halinde geliştirilen ve daha sonra İngilizler tarafından din olarak kabul edilen şeyler vardı ki 20. asırda da böyle nevzuhur din adına ortaya çıkmış, bir kısım harici mihraklar tarafından desteklenmiş, sahilde ve hariçte din düşmanları tarafından sırf dini hayatı, dini düşünceyi, dini tefekkürü bölmek ve dine karşı bir alternatif icat etmek için daima beslenmiş ve hiç takip edilmemiş şer şebekeleri halinde ervah-ı habisenin tasallutuna uğramış böyle karamite taslakları vardır, mütenebbi taslakları vardır, nebi taslakları vardır, peygamber görünenler vardır. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri bizi, neslimizi bu eşrarın şerrinden muhafaza buyursun. Onun için cinlerle bu türlü uğraşmalardan içtinap ve tevakkı etmeli. Bu türlü saptırılmalarda bahis mevzudur. Allah muhafaza buyursun. İşi biraz uzattım. Hekimane olsun dedim. Cevap dar ve sığdı. Sığ ve dar cevap, soru içinde soru dardı ve sığdı. Gerekli olan bazı şeyleri anlatma lüzumunu duydum mu anlattım, bağışlarsınız inşallah.